Beklenen gün geldi. Çin aşısı Sinovac Türkiye'ye geldi. Türk Hava Yolları'na ait uçak Pekin'den havalandı.
Hastalığın ve kayıplarımızın sona ermesi dileğiyle tüm ülkemize, milletimize hayırlı olsun.
Uçuş yaklaşık on saat sürdü. üç milyon doz aşıyı taşıyan uçak Esenboğa Havalimanı'na iniş yaptı. iki ila sekiz dereceye göre dizayn edilmiş konteynerlerde bulunuyordu. Tek tek uçaktan indirilen konteynerler kamyon ve tırlara yüklendi. Havalimanından hareket eden araçlar dakikalar içinde depoya ulaştı. üç milyon dozluk aşı özel soğutmalı on yedi konteynerle Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü Aşı ve İlaç Deposu'na götürüldü. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, aşının önemini ümit ederim ki darlıkların bittiği, genişliklerin başladığı gün bugündür ifadeleriyle gösterdi. Sürece ilişkin bilgi paylaştı.
Gittikçe arttırılan yaygın filyasyon ekip.
Buna göre aşılar öncelikle Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'nun kontrolünden geçirilecek. Gelen her partinin uygunluğu örnekler üzerinden incelenecek, on dört gün sürecek bu işlemin ardından aşılama işlemi başlayacak. Çin'den aşı gelmeye devam edecek. Şubat sonuna kadar elli milyon doz aşının daha Türkiye'ye teslim edilmesi bekleniyor.